Abla.
Ben yardım edeceğim sana. Kalk hadi gel.
Ne oluyor ya? Sen kimsin?
Baba ben bir şey yapmadım.
Sen babası mısın bu kızın?
Benim. Ne olacak?
Utanmıyor musun kızı dilendirmeye? Bu soğukta yerlerde sürünüyor kızcağız. Hiç mi acımıyorsun ya?
Ya sana ne lan, sana ne? Keyfimin kayası mısın?
Pınar sakin ol.
İstediğimi yaparım.
Yapamazsın.
Yaparım. Defol git, belanı bulma.
Pınar. Sen daha bela görmemişsin. Dur, dur yapma. Polise anlatırsın artık.
Lan sen kimsin lan?
Ah! Hayvan herif! Ah! Ne yaptın sen? Ah! Pınar iyi misin? Ah! Sen var ya sen hayvan herif seni. Ali ara. Ali. Ah!
Sağ olun komiserim.
Tamam şimdi çıkıyorum hayatım. Sen kimsin? Pınar nerede? Ne? Pınar nerede? Pınar'ı ver! Pınar nerede? Ya sakin falan olamam. Pınar'ı ver. Sen kimsin kardeşim? Canım.
Ali.
İyi misin?
Ne oluyor lan? Ne oluyor ya?
Tamam bak. Tamam canım geçti, sakin ol. Ben hemen geliyorum, tamam mı? Sen iyi misin? Pınar doğru söyle, iyi misin?
Ali bir şey söylesene oğlum.
Tamam canım tamam tamam. Hadi tamam sen kapat, yorma kendini. Ben hemen geliyorum.
Ne olmuş oğlum, anlatsana.
Pınar saldırıya uğramış. Hastaneye gidiyormuş.
Ne? Ne? Nasıl olmuş bu?
Atel bir hafta kalsa yeterli. Hafif bir zedelenme var o kadar. Pansumanı kendin yapabilirsin. Gelmene gerek yok.
Bu kadar mı?
Hepsi bu. Geçmiş olsun.
Sağ ol Yavuz.
Bir beş yıl gitti ömrümden Rıza.
Benim de öyle. Neyse ki ucuz atlattık yani ha?
Kızgın mısınız bana?
Evet. Evet kızgınım.
Rızacığım.
Bir dakika Ayla, bir dakika. Kızım, ailede elini sallasan polise çarpıyor. Bize haber vermek aklından geçmiyor mu hiç?
Verdim baba.
Ne zaman?
Bütün gün telefonlaştık Ali ile. Hatta ekip bile geldi kızı aramaya. Bulamadık. Ben de orada kızı görünce...
Tamam canım tamam. Sen yorma kendini. Baba sen de gitme kızın üstüne.
Elin berduşlarına kafa tutulur mu hiç Pınar? Ya ciddi bir şey gelse başına? Efe'yi de mi düşünmüyorsun kızım?
Anne, yeter ya. Tamam özür diledik işte.
Hakikaten biraz abartmasak zaten sarsılmış, bir de biz fırça atmayalım. Bırak şimdi bunları, nasıl hissediyorsun kendini?
İyiyim. Çıkmak istiyorum artık.
Çıkarsın çıkarsın. Acelesi yok. Ben dışarıdakilere bir bakayım.
Ali, bana söz vermeni istiyorum.
Ne sözü?
Fevri davranmayacaksın. Bir serseri yüzünden bela alma başına.
Tamam merak etme.
Ben ciddiyim Ali.
Ben de Pınar. Öfkeme yenik düşmeyeceğim. Düşersem mesleğimden olurum. İşin ucunda oğlum var. Biz varız. Bizim geleceğimiz var. Bana güven, tamam mı?
Ali,
Tamam söz.
Tamam.
Gel oğlum. Gel. Gel bana.
Ne yapıyoruz?
Sen ne istersen.
Onu geç. İstediğimi yaparsam müebbet yerim. Bulalım şu orospu çocuğunu. Birkaç dakika beni tutmayın yeter.
Ha, tamam. Hüsnüler olay yerinde. Haber bekliyoruz.
Çıkalım şuradan abi.
Halil sen merkeze geç. Biriniz de burada kalsın.
Ben kalırım. Ben senleyim.
Tamamdır. Zeynep buralar sana emanet.
Merak etmeyin.
Sen Ali'ye dikkat et yeter abi.
Tamam mı? Seninle haberleşiyoruz o zaman. Tamam.